Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Zeynep arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi P X X X D oynuyorum. Bilmem söyleyebildim mi? Ve hemen bir saniye, hemen oyuna geçmeden önce bir saniyelik like atın, abone olun. Olcay'ın kanalına da oyuncu geldi yazıp abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Olcay kırk beş abone olmuş. Biz daha beş abonedeyiz arkadaşlar. Eğer Olcay'ı geçmek istiyorsanız arkadaşlar ne olur abone olun ve bir hesap daha var. İstek, istek sandığına da abone olun. Ne olur ne olmaz. Şimdi oyuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim, geçiyorum. Geçtim. Yüklensin. Yükleniyor şu an. Olcay'a şey atacağım ben. Mesaj. O da onunla oynayacağım birazdan. Videoda çekeceğim zaten. Şu an. Üf, reklam, en nefret ettiğim şey. Hı, tamam hadi. Evet, kedim var. Adım Miran. Para biriktiriyorum. on iki bin yedi yüz otuz dört T L'm var. Ev alacağım. Şu evi almak istiyorum. Ya ben şey nereden gidelim? Yanına gidelim. Arkadaşlar. Buraya basayım. Bu evi alacağım ben ama almak istediğim ev bir dakika. Almak istediğim ev bu ama onu almak istemiyorum şu an. Neyse. Şimdi size evimi göstermek istiyorum. Kedimin adı bu arada Yusuf Kız sanır zannederse. İsmim Miran. Öyle değişik. Burası böyle bir salonum var. Şurada kedimin yatağı var. Böyle bir mutfağım var arkadaşlar. Hepsini döşeyebiliyorsunuz ve ücretsiz bu oyun oynayabilirsiniz. Burası böyle. Lavabo, banyo. Burası da benim küçücük odam. Göstereyim, burada kedilerimin eşyaları var. Şimdi arkadaşlar gidip ne yapalım? Paten falan kayalım. Ama şimdi kesinlikle kedim benden bir şey isteyecek. Biliyorum. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Paten kaymaya gidiyoruz. İstikamet paten kayma, sonra oyun şeyine gideceğiz. Evet arkadaşlar. Şu an inşallah varacağım oraya. Heh, ne dedim? Kedim benden bir şey isteyecek. Hemen. Evet, gidelim. Ay Robux'larım gitti. Of ya, kedim, kedimden nefret etmeye başladım ya. Ne zaman evden dışarı çıksam bir şey istiyor. Ama evde otururken bir şey istemiyor yani. Neyse gidip yıkayalım. Ah, yirmi T L kazandırmışım. Daha bir şey yiyecek.
Hemen evimi bulamıyorum. Ha, oradayım. Çok sinir oldum yalnız. Aa. Bir de kedim beni her zaman her zaman takip ediyor. Sonra sinir oldum. Ee, evet, şimdi sesini kıstım arkadaşlar. Bilmem duyabildiniz mi artık sesimi. Neyse bırakalım kedimizi. Kalsın biz de salona falan gidelim. Bir şey yiyeceğim. Bir şeyler yiyelim ya da oturup telefonla uğraşacağım. Oturalım. Şimdi telefonu alacağım elime. Ne bakalım. Bir sürü şey açmışım burada. Bakın. Bir sürü. Ben öyle zannediyorum çünkü çok şey açıyorum bakın. Mesleklerim var. Beraber görev yapacağız. Biraz da inşallah kedim yıkanmayı bitirince ama. Bir dakika. Şunu şöyle indireyim. Heh. Heh, sonunda hadi gidelim. En son paten kaymaya gidiyorduk değil mi? Evet, şimdi paten kayacağız Allah'a şükür. Artık kedimi bırakacağım yani. Ölsün gebersin ne yapayım ya. Gerçekten oyuna geçiyorum her zaman kedi benden bir şey istiyor. Ve arkadaşlar bu oyunu bırakamayacaksınız. Harika bir oyun. Şu an evde yalnızım. Ürküyorum, çok ürküyorum. Ve arkadaşlar ben bir kanal daha açacağım. Böyle orada ürkütücü şeyler olacak. Çok ürkeceksiniz. Korkunç şeyler olacak. Korkunç şeyler anlatacağım. Çünkü ben ya korkuyorum. Çok korkuyorum hatta. Yalnız şu an halüsinasyon bile görebiliyorum artık. on bir güç. Boyucu iyi bas. Neyse bir şey demek istemiyorum ya. Düştüm. Yine gideceğim. Ve Olcay'la görüntülü konuşurken de oynayacağım. Arkadaş Olcay dedi. Heh, kedi hanım su istiyor. Gelin. Yakın bir evden yapacağım. Allah Allah beni ne yapsın affetsin. Ama Tuana'nın evinde vardı sanki. Onun evine geçeceğim. Ama Tuana'nın evi... Ya gidiş. Heh, suyumuz varmış. Hiç bakalım. Yalnız bu benim evim değil arkadaşlar. Çok belli. Gerçekten bu kedi ömrümü yedi. Ömrümü. Hadi gidelim. Şimdi ben biraz şehre gitmek istiyorum ama öyle gidene kadar kedim çok şey olacak. Direkt buradan geldim. Hadi beraber oyun oynayalım. Zaten kaymaya akşam falan gid- akşam gidebiliriz. Ve arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Size söz verdiğim kuzenlerle mesajlaşıyorum videosu da gelecek.
Hı. Evet, o videoyu çektim ama siz izlerken bu video çoktan bu video yayında olacak. O daha yayında olmayacak. Mesaj geldi, şu telefonda titreşip alalım. Aldık şimdi ne? Hadi nerede şu adam? Hı. Bir dakika, ben buraları incelemek istiyorum. Hı. Tamam. Hadi gidelim. Bir sonraki tura lütfen bekle. Turu bekle, pardon. Bekliyorum. Ay kedim acıktı ya. Kusura bakma artık. Yeter aa. Bundan sonra evde oturacağım. Bir de köpek çıkmasını istiyorum ben. Bundan sonra köpek. Bir tane daha yumurta alacağım arkadaşlar ve köpek şey yapacağım. Şimdi bir tur bekliyorum. üç, iki, bir. Hı. Kaç tane görüyorsun peki? Ben saydım on üç tane vardı. Aman tanrım, teşekkür ederim. Ay sonunda Allah'a şükür. İyi, güzel bir para. Nice. Kaç tane görüyorsun? Tamam. Kesinlikle bir tane eksik bastım, bir tane daha bastım ya da bir tane fazladan bastım. Ben kaç tane bastım? Aa, yirmi bir. Neyse, yüz otuz T L. Şimdi buradan çıkacağım. Arkadaşlar çıkmak istiyorum.
Evet bakın bir şey, şey açıyorum. Şimdi gideceğim kedime yemek falan yedireceğim. Gidip görev yapacağım. Bir şeyler daha yapacağım. Sonra da ev alacağız. Ama siz bu videoyu izlerken değil. Ve evi nasıl kuruyorum videosu da gelecek, merak etmeyin. Ve artık Brawl Stars oynamıyoruz. Brawl Stars itibaratı kestim. Sonsuza kadar Allah'a şükür. Evet şimdi çıkışı arıyorum. Bir girelim bir çıkalım yani. Anlamadım gitti ben bu oyunu şeyini. Ha, tamam tamam buldum, nereden çözdüm çözdüm. Hey. Ve o, arkadaşlar ne olur hemen kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü çok abone ihtiyacımız var. Eğer bin aboneyi geçemezsek yüzümü veremem ki. Neden? Aa, kedim yemek istiyor. Hadi gidelim. Yemek yedelim sonra. Direkt taşıyacağım ya da direkt evin yolunu diyeceğim. Direkt buraya gelip. Aa, yedi kişi geçmiş evime, yedi kişi vermiş. Teşekkür ediyorum beğenenlere. Evet şimdi geldik. Yemek mi istiyorsun kardeş? Şimdi yemek yiyecek. Ya susaması geldi, ya susayacak, ya uyuyacak, ya da yıkanmak isteyecek. Ya da sevilmek isteyecek. Hani başka bir şey yok. Kedimi beklerken yemin ederim yaşlandım. Bir tek. Kedim. Şu an okulun zili geliyor mu bilmiyorum ama okulda zil çalıyor. Okullar açıldı, ben pazartesi salı gidiyorum. Mira, kardeşim Miran ise perşembe cuma. Aa, on üç bin T L'miz oldu. iki bin falan. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Dur ne yapalım düşüneyim. Ha, gidip görev yapacaktık değil mi? Hemen robotların yanına yapıp uçtuk. Hadi bakalım görev yapalım. Ve sonra size sadık dost nasıl alınır şey yapacağız. Ben bir tane daha para biriktireceğim. Böyle benim birçok para ihtiyacım var. Bir ev alacağım. İki paralı bir şey eşya alacağım için. Üç ise sadık dost bir tane daha alacağım. Şimdi ne kadar diyor? on tane ananas, yirmi tane şu şeyden. Bu ne ya? Çözemedim, yemin ederim elma diyeceğim ben buna. on beş tane de karpuz. Hadi gidelim. Gerçi ananas çok zor bulunuyor arkadaşlar. Ve şu görüntüyü bir şey yapalım. Hı. Evet. Hemen şuraya gidelim. Ve uzaktan böyle belirliyorum şuna. Evet sonra. Evet şu an.
Evet, gidip karpuz alacağım. Karpuz. Amca ya, karpuzun kilosu ne kadar? E, şu görevi de bitireyim artık, yeter. İyi tamam, güzel, on beş tane karpuz aldık. Şimdi şey arıyorum. Ananas değil. Ananas genellikle denizin şeyinde oluyor, dibinde oluyor. Ben şu elmalardan bulamadım. Hocaya sorayım bunun adını. Yüzde yüz biliyordur yani. Neyse. Hı. Evet, şimdi yürüyorum. Heh, buldum. Ay, şimdi bu kadın alacak. Ben senin için mi topladım yani bunları? Hı, neyse hemen gidelim. on iki tane aldık. Ay, üç tane daha lazım. Heh, var orada, hemen gidip almamız gerek ama elli yedi dakika saniyemiz. elli saniyemiz kaldı. Eyvah, yangın var. Hadi gidelim. Hemen sadece rekor olamıyor muyuz? Ay, ne kadar saçma bir teknoloji işte, neyse. Ben şunu tamamıyla bitireyim çünkü bir keresinde zaten süre bitti, ben gittim yani. Yani şu kedim ve bir kadın yüzünden. Yani şu bir oyuncu yüzünden. Oh, yedi dolar alabilirim artık. <laughs> yüz elli T L. Ay üç yüz elli. üç yüz elli T L oluyor ya. Evet, aldık bunu da. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Biraz gidip ev araştır şu kedinin şey yapalım. Ne yapalım şimdi? Aa, sizi pet shop'a götürecektim. Sadık dost nasıl adamlar bu oyunu oynayan ve sadık dostları olmak isteyenler. Aa, nerede şu pet shop orada? Şimdi gidelim. Evet, şimdi şöyle bir giriş karşılıyor. Sonra şu robotun yanına geliyorsun. Şu hava düşünce balonu yazıyor. Merhaba, Sadık Dost dükkanına hoş geldin. Arkadaş olmak isteyen bir sürü sadık dost var yazıyor. Ben de bir sadık dostum olmasını istiyorum. Bu yüzden altın biriktiriyorum. Biriktiriyorum. Ben de altın biriktiriyorum. Bakın bir üç yüz dört bin üç yüz dört. Eh, yeter ama. Yine de bir okuyorum bir okuyamıyorum.
İnsanlık hali oldu. E, bu aynı aynı şeyleri diyor yani. Evet, bakacağım zaten. Kendi sağlık dostumu alacağım. Ve bir birkaç yani para biriktirmem çok lazım ve gelip buradan alışveriş yapacağım daha. Aa, burada yıkanmak ister misin? Bak. Gel bakalım, burada da uyu bakalım, sevecek misin? Bu kiralık. Biraz yatalım. Hadi git yat bakalım. Biraz ben de biraz yaşayayım sensizlik. Sensiz mi? Sensiz. Paketliyorlar evrene, kapat gönderiyorlar. Ay susadın mı? Gel. Su iç gel. Ay gerçekten sahiden geçiyor tamam. Artık buralardaysam direkt pat diye geleceğim buraya. İçeceğim, bunun suyunu gireceğim. Hadi gel. Evet şimdi arkadaşlar nereye gidelim? Paten kayanın ya. Kayamadım doğru düzgün. Hadi paten kayak. Diyelim. Rakibin oraya gidelim. Şimdi kedim benden bir şey isteyecek. Her yeri bir te yirmi altın kazandığımda kedim benden bir şey isteyecek diyor. İnşallah gene yumurta aldığımda köpek çıkar. Acaba köpekle kedi anlaşacak mı? Bilmiyorum ama bir sürü para biriktirmem gerek. Aa, ben şu eve geçmek çok istiyorum. Hep geçmek istemişimdir. Kısmet bugüneymiş. Şöyle çiğ tırladım. Evleri görünce pat geçiyorum. Tabii ki oyunda yani. Evet şu an arkadaşlar iniyoruz. Sesim gelmiyor biliyorum. Gelmedi. Biliyorum. Kıstım çünkü çok ses vardı. Bir şey duymuyordu. Neyse hadi çıkak. Bok gibi bir yer zaten. Hiç sevmedim. Hadi paten kayak ya. Çünkü doğru düzgün kaymamıştım. Keşke kedimi her yere götürmesem yani. Güzel bir yere gideceğim. Kedim ha. Kal yeminle bakıcı tutacağım.
Evet, şu an paten kayıyorum. Yine sesini kıstım. Hep bu böyle mi olacak derseniz hayır. Olsa ben size bilgilendireyim sizi. Evet şimdi ay dur kız. İkimiz kedim benden Allah kahretsin bizi. Kızlar beni geçiyor ya, sinir oluyorum. Evet şimdi böyle. İnşallah varacağız diyor. Çok kolay alandık ya. Bir dakikayı geçmemem lazım. Ama gerçekten yeter. Aa, biraz sinirlendim mi? Evet şu an iniyoruz aşağıya. Kedim de gelse. Biz son olarak bir yere düşeceğim. Hey! Ne bana vuruyor? Of. Peki. Ben şu evde geçtim. Yürüyüm. Tamam hadi gidelim. Hey. Daha demin yemek yemedim ama benim bu kediden illallah ettim. Yani görüyordum arkadaşlarımda kedi olduğunu mesela. Şimdi ki benim de keşke kedim olsa. Şimdi diyorum ah keşke benim kedim olmasaydı. Köpek şeyi daha anlamadım. Köpeği daha anlamadım ama kedi. Kedisi olanlara Allah şimdiden akıl sabır versin. Şimdi gidelim sana yemek verek. Ben bırakayım seni aşağıya, biraz yemek ye. Hadi. Yesene yemeğini. Hadi ye. Ya ben mi izleyeceğim? Yok artık daha şey. Eğer bu oyunda sonuncu olursam şunu unutmayın, yani kedim yüzündendir. Şimdi telefonuma biraz telefonuma biraz bakacağım. Ne bakmıştım buna? Hı. Arkadaşlarım. Bunlar böyle. Burası Instagram'a Instagram'a benziyor genellikle.
Ay ben kaçıncıyım bir bakayım. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Burada bir sürü şey çıkıyor. Biraz bağırıyorum. <laughs> Değil mi? Burası ayarlar, kendim varım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çekerken çok eğlendim. Arkadaşlar dediğim gibi ne olur kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Olcay'ın kanalına da oyuncu geldi yazıp like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Olcay kırk beş abone, biz daha beş aboneyiz zannedersem. Ne olur şey yapalım ve istek sandığına da abone olun. Onun da beş abonesi olsun. dört abone. Evet, görüşmek dileğiyle yeni bir sonraki videom inşallah şey olacak. Kuzenlerle mesajlaşıyorum videosu. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.